bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda yalnızca yedi teknik direktör takımlarıyla sezonu tamamladı. Sezon boyunca toplam otuz altı farklı teknik adam görev aldı. Ancak sık değişiklikler birçok takımın istikrarını etkiledi. Sezonu tamamlayan teknik direktörler Okan Buruk, Galatasaray, şampiyonlukla sezonu tamamladı. Jose Mourinho, Fenerbahçe, güçlü bir performans sergiledi. Thomas Reis, Samsunspor, Avrupa Ligi vizesi aldı. Arda Turan, Eyüpspor, başarılı bir sezon geçirdi. Ole Gunnar Solskjaer, Beşiktaş, sezonu tamamlayan nadir isimlerden biri. Mustafa Alper Avcı, Adana Demirspor, zorlu bir süreçten geçti. Fatih Tekke, Trabzonspor, sezonun son bölümünde takımın başında kaldı. Süper Lig'de teknik direktör değişiklikleri rekor seviyeye ulaştı. Sence bu kadar sık değişiklik olması takımları nasıl etkiliyor?